Sena Nur Köklü'nün adı üniversitesinde ölümsüzleştirildi. altı Şubat'ta yaşanan depremde Antakya'daki evlerinde hayatını kaybeden Hataylı Sena Nur Köklü'nün ismi İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde ölümsüzleştirildi.
Arkadaşımız Sena Nur Köklü şahsında depremde yitirdiğimiz tüm, tüm canlarımızı anmak için toplandık.
Binlerce insanın hayatını kaybettiği deprem felaketinde Antakya'daki evinde annesi ve kardeşiyle birlikte yaşamını yitiren İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğrencisi Sena Nur Köklü'nün adının verildiği sınıfta bir anma programı düzenlendi.
Antakya'da doğan Sena Nur, iki bin on sekiz yılında Antakya Anadolu Lisesi'ni iyi dereceyle tamamladı ve aynı yıl İktisat Fakültesi İngilizce İktisat lisans programına kaydoldu.
Programa katılan ve güçlükle konuşmaya çalışan baba Halil Köklü, emeği geçen herkese teşekkür ederek "Beni o kadar mutlu ettiniz ki sınıfa adını vermekle yaşadığını hissettim. Sadece kızımı kaybetmedim, eşimi ve oğlumu da kaybettim. Onlar kalbimdeler artık" dedi.
Ama şunu söylemek istiyorum. Dekanlarımız olsun, profesörümüz olsun, hocalarımız olsun, öğrenciler olsun, yurt arkadaşlar olsun, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnanın ki bana o kadar mutlu ettiniz ki sınıfa adını vermekle çok büyük gurur duydum. Yaşadığımı hissettim. Sadece kızımı kaybetmedim. O dünya tatlısı bir oğlum, eşim, bunları hep kaybettim. Onlar kalbimdeler hep. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüseyin Yorgun da bugün ülkede yaşanan acıyı bir daha yaşamamak adına bir araya geldiklerini ifade ederek o gerçekle yüzleşmek için buradayız. Gideni getirmek mümkün değil ama onların anılarını yaşatmak, bıraktığı izleri silmek hepimize düşen bir sorumluluktur dedi.
Silmemek hepimize düşen bir sorumluluktur. Deprem bizim için, bu ülke için maalesef kaçınılmaz. Ama depremin ortaya çıkardığı risklerden, depremin yaratacağı risklerden kurtulmamız mümkündür. Bizim bir deprem kültürüne ihtiyacımız var. Öyle bir kültür olmalı ki depremden önce ne yapmalıyız, deprem anında ne yapmalıyız ve depremden sonra ne yapmalıyız sorusuna bir cevabımız olsun. Ve bunun bir yaşam tarzı olmasına ihtiyaç var.
Ben e, bu vesileyle e, kardeşimize Allah'tan e, rahmet diliyorum. Babasının acısı büyük. Ne kadar biz acınızı paylaşıyoruz desek de e, bu e, tam bu acıyı tarife yet, yetmeyecek bir e, durum. Aslında ismi burada e, durduğu sürece e, amel defteri ve efendim etki e, alanı hep açık olacak ve sürekli olacak.